Evde mi?
Evde ya.
Kimse yok mu evde?
Var, çocuklar dışarıda.
Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde bir apartman dairesinde çıkan yangın kısa süreli paniğe yol açtı. İtfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken olayda can kaybı veya yaralanma yaşanmadı. Olay Tavşanlı ilçesi Hanımçeşme Mahallesi Hicret Sokak'ta meydana geldi. Ekrem U isimli vatandaşa ait apartman dairesinde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Evden yükselen dumanları fark eden çevre sakinleri durumu derhal yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine kısa sürede Tavşanlı Belediyesi itfaiye ekipleri, yüz on iki acil servis ve polis ekipleri sevk edildi. Tavşanlı Belediyesi itfaiye ekipleri özverili ve hızlı bir çalışma yürüterek yangına anında müdahale etti ve alevleri kontrol altına alarak söndürdü.